Kıpır'ın Büyük Atlama Macerası. Güneşli bir günde, Kıpır adında enerjik ama biraz endişeli bir tilki, ormanın içinden akan nehrin kenarında duruyordu. Gözlerini nehrin ortasındaki büyük, yosunlu taşa dikmişti. Oraya atlamayı çok istiyordu ama ya suya düşerse diye de çok korkuyordu. O sırada yanına neşeli tavşan, Pofuduk zıplayarak geldi. "Merhaba Kıpır, neden bu kadar düşüncelisin?" diye sordu. Kıpır içini çekti. "Şu taşa atlamak istiyorum ama yapabileceğime inanmıyorum," dedi üzgün bir sesle. Tam o anda, en yakın ağacın dalından aşağı Fındık adında cesur bir sincap indi. "Atlamak mı? Bu senin için çocuk oyuncağı Kıpır," dedi neşeyle. "Daha önce ne kadar yüksekten atladığını unuttun mu?" Pofuduk da Fındık'a katıldı. "Hatırla, geçen gün kütüklerin üzerinden nasıl da kolayca geçmiştin. Bu ondan farklı değil," dedi ve Kıpır'ın sırtını patisiyle sıvazladı. Gökyüzünden neşeli bir cıvıltı duyuldu. Bu, minik kuş Cik'ti. Bir dala konup, "Ben yukarıdan her şeyi görüyorum," diye öttü. "Sadece kendine inanman gerek Kıpır. Rüzgar bile senden yana." Arkadaşlarından aldığı cesaretle Kıpır denemeye karar verdi. Geri çekilip hızla koştu ama tam kenara geldiğinde aniden durdu. Korkusu ona yine engel olmuştu. Başını öne eğip kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırdı. Fındık hemen yanına koştu. "Pes etmek yok. İlk deneme her zaman en zorudur," dedi. "Biraz daha geriden başlamaya ne dersin? Böylece daha çok hız alabilirsin." Kıpır, arkadaşlarının haklı olduğunu düşündü. Derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı ve sadece başaracağını hayal etti. Gözlerini açtığında bakışları daha kararlıydı. Arkadaşlarının desteğini hissediyordu. Kıpır, Fındık'ın dediği gibi daha geriden koşmaya başladı. Koştu koştu ve nehrin kenarına geldiğinde hayatının en güçlü sıçrayışını yaptı. Havada süzülürken bir anlığına kendini bir kuş gibi özgür hissetti. Pat! Kıpır, nehrin ortasındaki taşa mükemmel bir şekilde kondu. Önce biraz sendeledi, sonra dengesini bulup dimdik durdu. Başarmıştı. Nehrin kenarında onu izleyen Pofuduk, Fındık ve Cik sevinç çığlıkları atıyordu. Kıpır, kendine inanmanın ve denemekten vazgeçmemenin en büyük macera olduğunu anlamıştı.